Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu turdan sonra size bir sürprizim var arkadaşlar. Hazırsanız tura geçelim arkadaşlar. En fazla bir
Evet arkadaşlar.
5 dakika falan diye düşünüyorum bu videoyu arkadaşlar. Yani çünkü çok uzun olsun istemiyorum. Çift hesaplaşma. Ben de Aa, iki Edgar var. Koş koş şunu al. Arkadaşlar ben de bir ara harita yapmıştım da o yüklenmiş mi bilmiyorum. Ay, şuna bir basalım ya. Arkadaşlar bu arada Zeynep'le daha fazla bu tarz Brawl Stars videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza dememin sebebi arkadaşlar çünkü Zeynep'in de kanalı var. Ya bu kod benden ne istiyor? Aa! Zeynep! Ah! İntikamını aldım. Arkadaşlar Zeynep öldü ama ben bunun intikamını aldım. Öleceğim. Ay ay ay. Ah, ölüyordum arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar oyunun müziği kapalı.
Selam.
Yani ben oyunun sesini kapatmak yerine müziğini kapatmışım. En oradaydı. Aa. Zeynep sen oradan ben buradan. Aa, öldüm arkadaşlar. Zeynep benim şeylerimi al. Aa, hayır.
Ya.
Neyse arkadaşlar kaybetmekten bir zarar gelmez. Ben müzik...
Evet. Arkadaşlar İnci'nin kulübünü artık gösterelim bence.
Ha, doğru. Evet arkadaşlar benim bir kulübüm var arkadaşlar. İsteyenler katılabilir. Bakın burada yazan İnci yazarsanız benim kulübüme katılabilirsiniz. Şu anda 2 kişi var çünkü yeni açtık. Ki çoğu kişi bilmiyor olabilir. Yeni açtığım için de arkadaşlar çok fazla kişi yok. Ben başkanım şurada gördüğünüz gibi. Zeynep de kıdemli üye yani başkan yardımcısı sanırım. Katılım herkese açık arkadaşlar. Gereken kupa sayısı 400. Aile dostuyuz. <laughs> Şunun logosunu değiştirebiliyor muyum? Yok. Ha, değiştirebiliyorum, tamam. Arkadaşlar o zaman
Arkadaşlar şöyle olacak bakın. Kulüplere İnci yazın. İçinde iki kişi olanların hepsine girin. İçinde Lalisa ve İnci varsa o bizim gruptur. O yüzden bizim gruba girebilirsiniz.
arkadaşlar ama yani siz girene kadar başkaları gelmiş olursa siz İnci ve Lalisa yazmasına bakın arkadaşlar. Ay.
Evet, Diğerleriyle biz diğerleriyle ne zaman tanışırız?
Böyle arkadaşlar.
Bizim kulübe eklenince tanışırız.
Evet.
Arkadaşlar bu arada başka arkadaşlarımız da var. Onlar da katılır büyük ihtimalle kulübümüze, değil mi İnci?
Evet arkadaşlar.
Hani Asya var ya.
Evet, Asya da bizim arkadaşımız arkadaşlar. O zaman ben de hazırım diyorum ve arkadaşlar ben de ses efektlerini kapattım. Yani demin konuşmamızda çok ses gelmemiş olabilir. Bundan dolayı özür dilerim sizden. Evet. Aa, iki Emz var. İki Colt var. İki Nita var.
Ve iki Nita.
<laughs> Söyledim ya onu. Şunları kırmaya bayılıyorum arkadaşlar. Ama şeyimi harcamamak için mecbur az yapıyorum. Ah! Yedim onu.
Birinci Nita.
Ha ha ha. Ah!
İnşallah, İnşallah takım değillerdir birisiyle o Nita.
Ah!
Kanka öldüm.
İntikamını aldım. Öldüm. Hayır ya arkadaşlar. Neyse ki ayım da arkadaşlar ya yanlışlıkla şeydim.
Ayın kazandı.
Arkadaşlar neyse ki benim ayım benim intikamımı aldı. <laughs> Ay, gördün değil mi Zeynep?
Aha.
Yalnız arkadaşlar 5 dakika sizce az mı? Yani 5 dakika çok az gibi geldi. Çünkü daha yeni 4 dakika oldu. Yeni değil ya, biraz oldu. 47 4 dakika 50 saniye oldu. Zeynep! Nereye gidiyorsun? Öf. Arkadaşlar Frank çok güçlü arkadaşlar.
Frank işte.
Aa! Arkadaşlar ya.
Ya ne oluyor? Bir sürü çocuk ölüyor.
Arkadaşlar ya ben karakterimi değiştireceğim.
Ben de.
Ben Shelly olacağım arkadaşlar.
Karakterim çok
Shelly güçlü.
Kanka ben hangi karakter olayım? Shelly'yi seçemiyorum ya.
Ha, arkadaşlar sen bence Poco ol. İyi oynayabiliyorsan.
Hiç oynayamıyorum.
<laughs> O zaman Bull ol. Bull güçlü.
Bak.
Arkadaşlar ben karıştırıyorum işte. Evet. Arkadaşlar bu arada ses efektlerini de kapattım ben. Çünkü ses efektleri de ses yaptığı için yani ses efektleri daha çok ses yapıyor yani. Arkadaşlar yalnız deminki yenilmelerden şanssız geldik. Normalde yeneriz. Oo, Charlie, Gus. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Gus hayalet.
Evet.
Hayaletler sadece fotoğraflardan görünürmüş Brawl Stars'ta.
Aa,
Ne oldu?
atışları aynı.
Bir dakika bakayım. Aa evet. Yeni fark ettim arkadaşlar. Zeynep oradalar. Aa! Ah! Ah! Ah!
Kanka şu El Primo'da.
Öcünü alacağım. El Primo aldım öcünü.
Yes.
Arkadaşlar biz birbirimizin arkasını kollarız arkadaşlar.
Primo.
Biz en yakın arkadaşlarız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Bizler arkadaşlar kuzen çocuklarıyız.
Üçünü birden aldım. Arkadaşlar.
Kuzen çocuklarıyız arkadaşlar.
Evet. Ama birbirimize kanka diyoruz arkadaşlar. Bu arada
Evet. Biz bunu ne zaman demeye başladık söyleyeyim mi? Biz bir kere Ankara'ya gittiydik. O zaman demeye başladık babaannesinde.
evet arkadaşlar, ben ama ilk tanışma gibiydi. Ya niye çıkış dedim?
Peki arkadaşlar, en son ne zaman görüştüydük hatırlamıyorum. O zaman büyük ihtimal en son 2000
Hı. Şey Zeynep, en son senin senle beraber babaannemde yatıda kaldığı zaman görüşmüştük.
Hayır.
Arkadaş.
İşte hani bir kere kanka demeye başladığımız gün var ya.
Ha.
O zaman şey. O zaman anneciğim.
Hı.
O yüzden.
O zaman 2022 idi galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben hazırım dedim.
2019'dur.
2019 mu?
Ya da 2010, 2019 ya da 2018. Ama en son görüşmemiz 2024 oldu. Bu sene o da.
Abartma, 2014'te aman 2018'de ben 4 yaşındayımdır.
İşte ben de senden bir yaş küçüktüm. Yani ben de aslında 4 yaşındaydım.
Ha.
Ben de aslında 4 yaşındaydım da sen benden ay olarak, ay yıl olarak büyük olduğun için.
Evet. Sen kaç yılında doğmuştun ki unuttum.
2015.
Ha. Evet, ben yıl olarak senden büyüğüm. Bibi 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 bibi.
Ben de senden ay olarak büyüğüm.
<laughs>
Helal bize be.
Evet arkadaşlar. Bizim gücümüze takipçilerimizden başka kimse ele koyamaz arkadaşlar. O yani sabah şey oldu da yani zaten sabah. Demin yenilgiler oldu ama onlar şanssızlıktı maalesef. Aa orada bak. Aa. Aa. Düşmanlar. Gel buraya.
Güçler Allah.
Yes.
Piu piu. Yes.
Arkadaşlar bu bal ve şehri güçlü. Yani baz mıdır artık, bal mıdır? Bal. Nam nam. <laughs> Şaka şaka. Evet. Tekrar oyna 2-2.
Poco. Bu arada Shelly'e yeni kostüm gelmiş galiba. Oo, Grom.
Evet. Oo.
Ha, boşver, onun daha güçlüleri de çıktı karşımıza ama biz yendik arkadaşlar.
Kral.
Tabi o zamanlar onu videoya çekmemiştim. Kanka bunlardan daha güçlüleri de çıktı karşımıza.
Hani arkadaş çektiydik de olmamıştı.
Ha. Doğru ya. Ben şuraya şunu bırakayım. <laughs> Gören kim yaptı bunu der.
Ben de bari şuraya
Kanka aa, bu daha güçlü. Bak bu iki takım kaldı.
hesaplaşayım.
Sen oradan ben buradan. Hayır. Şunu alayım. Aa, yanacağım. Yanıyorum. Yanacağım ne ya? Öleceğim. Ha. Helal. Şöyle. Like like like. Çıkış mı diyelim? Ha, tekrar oyun. Tamam. Ay ay. Arkadaşlar bu arada Zeynep'ler yakında, ben yani çok da yakın olmasa Temmuz, Ağustos, Eylül. 2 yıl sonra mı? Aman 2 ay sonra mı?
2 ay sonra herhalde. Biz o zaman Ankara geleceğiz. Eğer İnci ile görüşebilirsek gene bir sürü video atarız büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar. Ve şu soru, bunu dediğimize göre siz nasıl beraber konuşuyorsunuz dediğinizde duyar gibiyim arkadaşlar. Bunun sebebi arkadaşlar şu, çünkü arkadaşlar biz telefonları aldık. Telefonlarımızdan konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani eğlenceli sayılırdı maç. Ben çıkış diyeceğim. Ender.
Evet.
Tabii ki de. Arkadaşlar bu arada bize karakter çıkma olasılığı çok düşük. Şunlardan arkadaşlar. Karakter çıkma olasılığı bunlardan çok çok düşük arkadaşlar. Tabii benim öbür hesabımda, öbür olan ince hesabımda arkadaşlar çok düşük bir olasılık.
Arkadaşlar bu arada İnci'nin bir karakteri var.
Evet.
Biri çok güçlü ama şimdi çok az. Öyle. Mesela 2000'lerdeydi en son, değil mi?
Herhalde. Bakın arkadaşlar, Berry de kostüm arkadaşlar. Yani Berry'nin içinde başka biri var. Zaten şu dikişlerden de anlayabilirsiniz. Bakın. Bundan da anlayabilirsiniz, fermuardan.
Evet.
Neyse yine de güzel arkadaşlar. Sen niye çevrim dışı kaldın?
Çünkü şey oldu ya. Bir an yanlışlıkla çıktı oyun.
Ha.
Ara sıra arkadaşlar bunda böyle oluyor ara sıra.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse ki şimdi telefon ısınmadı. Telefon ısındığı için hiç video çekemiyorum. Ama maşallah değil ısınmadı.
Evet. Arkadaşlar bu arada Zeynep'in de kanalı var. Bunu demin söylemiş miydim ben?
Şöyle değil herhalde.
Hatırlamadığım için yeniden söyleyeceğim arkadaşlar. Zeynep'in kanalı var. Hatta şu anda ekranda görebilirsiniz. Jenny alttan tire Yume. Yume.
Yok mu?
Aslında arkadaşlar eskiden Cinnamoro'du. Ondan da önce eskiden Mavi Balon'du. Sonra Cinnamoroll yaptı. Ondan sonra da Jenny Yum yaptı. Hadi hazır ol.
Hayır. Mavi balondan sonra şeydi. Ay mavi balondan önce Hello Kitty'ydi.
Ha doğru. Evet. Hadi ya Lala. Ay, ay.
Hazırım.
Bakayım.
Arkadaşlar ya. Ben bu Brawl Stars'ı çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada kutular geldi ama 31 Temmuz muydu o?
Evet.
30 Temmuz muydu?
Yok.
Öyle bir şeyde gidiyor.
Temmuz'un sonuna kadar arkadaşlar. Ve ben bir kutu bile açamadım. Sadece dükkandaki ücretsiz kutuyu açtım. Ondan da sıfır şey.
Ben de. Mega kutu.
Evet.
Arkadaşlar şu şarkıyı söylemenin zamanı geldi artık. Başladık Brawl Stars'a.
Aa!
Mega kutu açtık. Altını yolla. Leon, Sakura sen de çıkarttık. Bütün karakterler vardı. Brawl Stars.
Zeynep!
Öldüm.
Ah, intikamını aldım ikisinden de.
Tamam.
Şöyle rica ederim. Bakayım. Şurada kutu var. Frank. Kolay yenerim ben bunu.
İnci istersen bu turdan sonra videoyu bitirelim çünkü video bayağı bir uzun oldu.
14 dakika 50 saniye oldu şimdi arkadaşlar.
Eğlenceliydi.
Evet.
Benim seni.
Son ekrandan çık da öyle bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve Brawl Stars'ın devam serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanallarımıza abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.